Yunus Emre on üçüncü yüzyılda Moğol baskınlarının Anadolu halkını ezdiği ve canından bezdirdiği bir zamanda yaşamış ve şiiriyle Anadolu insanına manevi güç vermiş, ona dayanak olmuştur.
Yunus Emre şiirlerinde sade bir Türkçe ile sekiz asır öncesinden bize seslenir. Yüzyıllara rağmen söyledikleri bugüne aitmiş gibi kolaylıkla anlaşılır. Genelde insanın özelde halkın meselelerini yine halkın diliyle anlatmış, geçmiş ve gelecek arasındaki bağın kurulması için önemli bir unsur olmuştur.
Yunus Emre şiirlerinde ele aldığı konuların başında sevgi gelir. Onda çok yönlü sürekli bir sevgi vardır. Bu sevginin temeli Yaradan'a duyduğu sevgi yani Allah aşkıdır. Bunu şu dizelerde görmek mümkündür.
Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım düğünü günü, bana seni gerek seni.
Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avlurum, bana seni gerek seni.
Tasavvufta fenafillah kavramına göre kainatta Allah'ın varlığından başka gerçek varlık yoktur. Varlıklar onun bir tecellisi, onu gösteren bir aynadan ibarettir. Bir mutasavvıfın amacı da Allah'a kavuşmak, onun varlığına yok olmaktır. Allah'tan ayrı olmak, iki ayrı unsur halinde olmak, kurtulmak istenen bir durumdur. Çünkü Allah vücudu mutlaktır. Yunus Emre için de gerçek dost Allah, gerçek sevgisidir. Bu idrak ile dünyaya ait her şeyden vazgeçer.
Canlar canını buldum, bu canım yağ mı olsun? Aslı ziyandan geçtim, dükkanım yağ mı olsun?
Ben benliğimden geçtim, gözün hicabını açtım, dost vaslına eriştim, gümanım yağma olsun.
İkilikten usandım, birlik hanına kandım, derdi şarabını içtim, dermanım yağma olsun.
Yunus ne hoş demişsin, balı şeker yemişsin, ballar balını buldum, kovanın yağma olsun.
Yunus Emre eserlerinde sevgi insandan tabiata, canlı cansız bütün varlıklara da yönelmiş durumdadır. Yine bu sevginin kaynağı, temeli Allah aşkıdır. Yaradan'a duyduğu samimi ve büyük sevgi, onun yarattıklarını da kuşatacak bir erginliğe sahiptir.
Yaradılanı hoş gördük, Yaradan'dan ötürü.
Yunus Emre yaptığı her işin, hareketin temelinde politik bir kaygı taşımaz. Bir davanın peşi sıra gitmez. Onun asıl hedefi gerçek dost olarak ifade ettiği Yaradan'ın rızasını almak ve dostunun evi diyerek nitelendirdiği gönüllere girmektir.
Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönülleri yapmaya geldim.
Kemal, Yani olgunluk, önemli bir yer tutar. Olduğundan farklı görünmeye çalışanlar, bulunduğu mevki ve makam ile övünenler, özü göremeyenleri de kendi has üslubuyla eleştirir.
Bir kartalı salladı vurdu yere. Yalan değil gerçektir. Ben de gördüm tozunu.
Veya arı, hiç dikkati çekmediği halde büyük olgunluk ve cevher taşıyan, ermiş, olgun, Allah'ın sevdiği kişi misalidir. Kartal ise yüksek mevki sahibi, çok zengin, gösterişçi, alim geçinen, üstelik de olgun, ermiş, fakir, perişan kılıklı, hakikat ehlini hor görenleri anlatır. Nitekim arı bal yapan, kartal ise leş yiyen bir hayvandır.
Yunus Emre için kalp, gönül önemlidir. Çünkü Allah sevgisi buradadır. Niyetinin kaynağı burasıdır. Onu kırmamak, yıkmamak gerekir. Dış değil, içtir önemli olan. Ayrıca hakiki bir mümin olmak için kendimize istediğimizi başkası için de samimiyetle gönülden istemek gerektiğini şu şiirinde açıklar.
Miskinlikte buldular, kimde mertlik var ise, merdivenden ittiler, yüksekten bakar ise.
Gönül yüksekte gezer, dembedem yoldan azar, dış yüzüne o sızar, içinde ne var ise.
Aksakallı pir hocam, hiç bilmez ki hali nice, emek yemesin hacca, bir gönül yıkar ise.
Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü, kördür münkirin gözü, alem münevver ise.
Gönül calabın tahtı, gönle calap tahtı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise.
Sen seni ne sanırsan ayrı da onu san, dört kitabın manası budur eğer var ise.
Bildik gelenler geçmiş, konanlar geri göçmüş, aşk şarabından içmiş, kim mana duyar ise.
Yunus yoldan ırmasın, yüksek yerde durmasın, sinne sırat görmesin, sevdiği didar ise.
Gerçek aşkın tanımı ve insana kattıkları ve yokluğunun yol açtıkları da onun dizelerinde şöyle ifade bulur.
İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer, aşkı olmayan gönül sanki bir taşa benzer.
Taş gönülde ne biter, dilinde ağı tutar. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer.
Aşkı var gönül yanar, yumuşar muma döner, taş gönüller kararmış sarp katı kışa benzer.
Sultan kapısında, o hazret kapısında, aşıkların yıldızı her dem çavuşa benzer.
O olmuştur, nefsine o kalmıştır, kendine düşman olmuş Yavuz yoldaşa benzer.
Aşktır kudret körüğü, kaynatır aşıkları, nice kaptan geçirir, ondan gümüşe benzer.
Münkir sözünü bilmez, sözü ileri varmaz, neye benzetir ise anlanmaz, düşe benzer.
Genç Yunus endişeden, gerekse bu peşiden, ere aşk gerek önden, ondan dervişe benzer.